Herkese günaydın. Bu sabah mutfak dolaplarını sökmeye gelecekler. Hatta bir 5 dakika sonra falan burada olurlar. Yani ucu ucuna uyandık. Aradılar çünkü ne zaman geleceklerini bilmiyorduk. Buzdolabını şuraya çıkardık. Bulaşık makinesini yukarı çıkardık. Fırını da çıkardık. Böyle buraları boşalttık. Şunları da dışarı çıkaracağız. Mutfağın son durumu bu şekilde. Hadi bakalım. Şimdi aşağı kahvaltıya iniyoruz.
Çörek.
Patates kızartması kokuyor. Babaanne yaptı galiba. Gel.
Çok seviyorum.
Çörek mi? Sen babaannenin çöreğini çok seviyorsun değil mi?
Evet. Ama anne o patates değil o şöyle.
Bilmişsin, ben bilemedim. Senin sevdiğinden yapmış babaanne.
Gel kızım, tabii çörek pişirdim.
Yani ben. Yani ben.
Ellerine sağlık anne.
Yani ben.
Afiyet olsun kızım. Gel.
Mutfağı toparladım. Çayımı da aldım. Asya da içeride babaannesiyle oynuyor.
Yavrum benim. Benim kızım güzel, neye öyle? Vuruyorum.
Sen oyun oynuyorsun.
Evet, kızımla oyun oynuyoruz. Böyle yapıyoruz. Böyle koyuyoruz.
Ne yapmışlar mutfağımıza?
Ama
Da girme içeri kızım.
İnanmıyorum. Kapıyı da mı söktünüz?
Evet.
Hey gidi mutfağım.
Kızım girme içeri, ayağın çivi batar.
Pis anneciğim.
Gel buraya.
Çivi falan varmış.
Çivi var, gel. Temizleyeceğiz biz şimdi orayı. Sonra girersin. Çöp alma paraşımız vardı bizim.
Sedat şimdi buraları temizliyor. Ha?
Çöp alma paraşımız vardı. O nerede? Balkonda kullanıyordum.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
hayır baba.
Ben de bunları yukarı çıkartıyorum. Asya da bunları dizmiş buraya kırmadan. Bunları yukarı çıkartayım. Ay vallahi çok zor işlermiş ya gerçekten. Ki daha başlamadı. Bir de başlayınca toz, toprak. Artık bilemiyorum yani.
Gel gel buraya gel.
Hoppala.
Hayatım.
Asya anneciğim.
Bunları paraş olarak kullanabilir miyim? <laughs>
Buradaki malzemelerin hepsi yukarı taşındı. Şu kaldı. Şunu da yukarı çıkaracağız ama yukarısı hınca hınç dolu. Bu arada yukarıda bir tane bizim mutfak masamız var ya, cam. Hani eskiden burada duruyordu. İlk vlogları izleyenler bilir. Onu kayınvalideme vereceğiz. Kayınvalideminki çünkü biraz eskimiş. O yüzden hem dedim o aradan çıksın. Çünkü yukarısı biliyorsunuz bir sürü eşya var. Bunu mutfağa koyarız diye düşünüyorum. O da aradan çıkar. Şimdi su hazırladım kendime. Biraz Arap sabunu koydum. Biraz piril koydum. Çamaşır suyu da koyacaktım ama yukarıda kalmış. Üşendim şimdi onu almaya. Şuraları güzel bir viladalayacağım. Sürekli bu elimde olacakmış gibi bir his var içimde ama artık Allah yardımcım olsun. Bulaşık makinesi orada duruyor. Onu da nereye koyacağız hiç bilmiyorum valla. Şurada yine mutfak eşyaları var.
Şurada ocakla aspiratör, onları da kapattık. Geliyorum ben böyle. Fırında şuraya koyduk. Bu buraya gelecek. Bu da birine verilecek. Orası boşalınca bu buraya geçecek yani. Fırınımı yine kullanmaya devam edeceğim.
Ben yine burada
Burada yemeğimi yapmaya devam edeceğim. Allah'tan hava sıcak. Yani burada petek yok ya. Burada yemek piştiği zaman zaten burası sıcak olur. Ve bizim burada şey var. Böyle UFO var. Burada yemeğimizi yapabilirim. Hadi sen makarnayı taşı. Hadi bakalım. Tut.
Anne makarna yapamayız burada şimdi.
Ama biz nerede yapabiliriz makarnamızı? Evet, şimdi oraya gidiyoruz. Herkes bir şey alacak. Peki sen kahraman mısın?
Evet.
Hadi çıkalım.
Sen önceden.
Ben mi çıkayım?
Evet.
Hep bizi önceden gönderiyor bu kız. Oy. Hoppala. Ver. Teşekkür ederim. Bunlar da yıkanacak. Şu tencereyi de alalım. Bu da yıkanacak. Makarnamızı dökelim.
Ama evde var ya.
Beni mi çekiyorsun?
Oğlum getiremedi.
Kırık telefonumla.
Hem dedeyi.
Hem de babaanneye.
Bekliyor baksana. Kızım benim.
Aa, çok güzel. Dedeyi de çekmiş.
Çek.
Diğer oraya koymadan bunu petek arkasına koyalım.
Ne kadar?
Şimdi yukarı çıktık. Kayınvalidemdeydik. Çay falan içtik. Oturduk. Saat de 8.30 falan olmuş bu arada. Bugün nasıl geçti hiç anlamadım. Bu arada hala usta falan var. Çünkü geç geldiler. Gündüz başka bir yerdelerdi çünkü, o yüzden akşam devam ediyorlar. Aslı kuş da sarma yiyor. Biz de resim yapıyoruz. Ustalar şimdi gittiler. Saat de 10'a geliyor. Yarın sabah 8.30'da tekrardan burada olacaklarmış. Şimdi neler yapıldı? Şu priz aynı yerinde kalmış da şurada iki tane priz vardı ya. Onların ikisi de iptal edildi. Şuraya alınmış sanırım değil mi? Şurada bir tane olacak.
Biri oraya, biri de alta alındı.
Biri alta.
Tezgah üstünde gözükmeyecek onlar işte.
Evet. Şurada <laughs> biraz alt tarafta olsaydı daha mantıklı olurdu sanki.
Ya yok yeter zaten tezgah şuraya kadar geliyor ya. Yani hiçbir cihazın kablosu 20 santim değildir herhalde. En az bir 50 santim 60 santim vardır.
İşte yerleri falan kırdılar. Ondan sonra başka ne yaptılar?
Fayans üstü sıva alçı tutsun diye ilaç sürdüler.
Fayansın üstüne ilaçmış bu. Çok fazla kokusu yok.
Koruyucu. Ha bu şey yapıyor. Diş gibi bir şey oluşturuyor birbirini tutsun diye. O.
Onun üstüne sıvı olacak. Sıvının üstüne de boya değil mi? İki işlem daha var.
Aynen. Aynen.
Öyle.
Yani.
Burası benim mutfağım mı?
<laughs> Asya Gözde diyor ki, aa diyor ben kırmızı mutfak istiyordum çok beğendim diyor.
<laughs> O kırmızıcı o. Vay be.
Yani şunun üstü dökülüyordu bu direkt alçıya yaptık orayı kırdık. Başka da bir işlem yok. O köpüklerin hepsi boyanacak zaten tekrardan. Badanası yapılacak. Boyası yapılacak. Haftaya cuma biter.
Haftaya cuma mı?
Yani tam anlamıyla tezgah, işte o fırının servisin falan gelmesi bir hafta sürecek.
Size bir şey söyleyeyim mi? Biraz önce çektiklerime baktım kameradan ve kendimi asla çekmemişim. Hiç tek bir tane bile görüntüm yok. Kamerayı asla kendime çevirmemişim. Niye öyle oldu hiçbir fikrim yok. Sanırım çekmeye değer başka şeyler buldum. Kendimi hiç çekmemişim. Neyse, bugün beni ilk defa görüyorsunuz şu anda. <laughs> Asya işte süt ısıtmaya geldim. Gerçi uyudu, uyuyakaldı yani ben mutfağı falan size gösterirken koltukta uyuyakalmış, uykum geldi demişti ama uyumuş. Şimdi sütünü yapayım, birazcık içsin. Ondan sonra aşağıda şeyleri sileceğim. Holü sileceğim. Orası bayağı bir toz olmuş.
Orayı sileyim çünkü oradan lavaboya falan geçiyoruz. Apartmanı da sileyim mi dedim ama Serhat gerek yok dedi. Yarın tekrar gelecekler zaten dedi. Apartmanı da çok kısa sürede bayağı şey yaptılar.
Düz bir işçilik değildi yani.
Değil mi?
Yani
Bu kadar mesela şeyleri kıracaklarını düşünmüyordum bugün.
ya
Fayansları kırdılar.
aslında komple kırdırabilirdik de çok pislik çıkacak diye ben pek şey yapmadım. Bir de
Şey diyorlar ya, fayansları sökmeden yapılınca bazen kusuyormuş falan diyorlar ama
yok ya.
bu ustanın yaptığı işlerde hani 9-10 senedir falan kullananlar varmış. Yani hiç öyle şikayetçi olmamışlar.
Ya öyle bir ürün olsa zaten çıkartmazlar piyasaya. Yani tamam 50 sene gitmez belki ama öyle 5-10 senede de bozulacak bir şey değil.
Yani.
Burada havlu yok mu? Kağıt havlu.
Yok. Ben gelirken getiririm. Şu bulaşıkları da yıkadım elimde. Makinalarınızın kıymetini bilin gerçekten. Elde bulaşık yıkamak.
Annelerinizin kıymetini bilin, makinaların değil.
Ya vallahi ya ne kadar alışmışız. Bir de eskiden çamaşır falan da elde yıkanıyormuş. Çocuk bezleri falan mesela. Çocuk bezi yokmuş. Annelerimiz hep şey, böyle muşamba falan bağlıyormuş içine bez. Bir de onları tek tek ütülüyorsun falan.
Evet, ben kahve içeceğim, içer misin?
Vallahi. Ev hanımı olmak aslında kolay mı? Şuna koyayım. Yukarı çıktım. Bilgisayarımı da aldım. Kettle'a bir su koydum. Çayımı alayım. Ondan sonra edite başlayayım. Erkenden yatayım bence çünkü yarın erkenciyiz. Yani aslında biz normalde de erken kalkıyoruz ama olsun. Yarın yorulacağımı hissediyorum. Çünkü bugün bayağı bir yoruldum. Çayımızı koyuyoruz.
Şu anda da var ya. Çok fena bir.
Ben artık burada veda edeyim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.